Merhaba, Fırın üç yüz altmışa hoş geldiniz. Bugün focaccia yapacağız. Nedir focaccia? Bol zeytinyağlı bir ekmek. Ee, videonun başına da eklemiştim. Ben dün yaptım o zeytinyağlarını. Şimdi o zeytinyağlarını neden yaptığımı ve nasıl aromalandırdığımı biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle benim daha önce Balıkesir'den, Altınoluk'tan gelen bir zeytinyağım vardı. Ee, biberiye, kekik gibi ve benzer dağ kekikleri daha doğrusu çeşit çeşit otlar vardı içinde ve bolca da zeytinyağı. Daha sonra ben gelen bu otların aromasını çok beğendiğim için zeytinyağı eklemeye devam ettim. Ama bir süre sonra artık otların aroması azalmaya başladı ve yine Altınoluk'tan, Kaz Dağları'ndan getirdiğim mor kekikler vardı ve bu mor kekikleri yine bu şişenin içine ekleyip aromasını arttırarak üstüne tekrar zeytinyağı ekledim.
Şimdi buradaki zeytinyağıma gelirsem, bu zeytinyağı sarımsaklı zeytinyağı. Bu benim devamlı yaptığım bir şey. Benim annem Taşköprülü ve oradan sarımsak geliyor sürekli. Bu sarımsaklar hani zaman zaman sıcaktan ya da saklama koşullarından bozulabiliyor. O yüzden daha önce böyle bir sarımsağı e, tamamen bir baş olarak soyup ondan sonra hani bunu nasıl saklayabileceğimizi düşündük. E, konserveleme pek mümkün değil. İşte turşusu yapılabiliyor, evet, ama bu da yemekler için fazla asidik. Zeytinyağı mesela pesto soslarının üstüne de bozulmaması için zeytinyağı kapatıyoruz. Hani zeytinyağıyla bunu deneyelim dedik. E daha önce de zaten hani bu bizim keşfettiğimiz bir şey değil yani. Daha önce de yapılan bir şey. Biz böyle bir baş sarımsağı soyup bir kavanoza koyup üstüne zeytinyağı koyduk. Ve bizim amacımız aslında o sarımsakları kullanmaktı. Sonra fark ettik ki sarımsaklı zeytinyağının aroması zaten neredeyse sarımsak kadar tat veriyor, koku veriyor ama bir yandan da hani bu soğanın ve sarımsağın çiğ kokusunu hissetmiyorsunuz. Yani evet bir koku var ama bu böyle daha aromatik, trüf yağındaki koku gibi düşünün. Ya da işte e, kekikli zeytinyağındaki koku gibi. O yüzden ben bir baş sarımsağı ayıkladım güzelce. Zaten küçük küçük de onlar. Onları bu şişenin içine koydum. Üstüne de zeytinyağı kapattım. Şimdi bu şişe neden böyle? Bu bir önemli. Şimdi ne kadar olursa olsun sarımsaktaki koku dışarı sızabiliyor. O yüzden böyle tıpalı şişe olması önemli. Bu tıpayı güzelce kapattığınızda bir daha zeytinyağından sarımsak kokusu, ben şimdi açınca bile geldi, sarımsak kokusu gelmeyecektir. Sonra şuradaki zeytinyağımı yaptım. Bu zeytinyağı da yine Kaz Dağları'ndan gelen e, yabani kekiklerim vardı. O kekikleri koydum. Zeytinyağını da yarısına kadar doldurdum. Kuru kekik olduğu için bozulma şansı yok. Eğer taze kekik koysaydım, koysaydım ya da taze biberiye koysaydım, o zaman zeytinyağını bu biberiyelerin ya da otların, taze otların tamamen üstünü kapatacak şekilde doldurmam gerekiyordu. Ama burada kuru kullandığım için daha az doldurdum. Bu şekilde yaptık bunu da. Sonra bir de burada acılı zeytinyağım var. Kuru Arnavut biberlerim vardı. Tazeleriyle de olur. Onları kırdım. Bir şişenin içine koydum ve üzerine de zeytinyağı ekledim. Bu da böyle acılı bir zeytinyağı oldu. Ve bu zeytinyağlar çok yoğun aromatik zeytinyağlar olduğu için kekikliler ya da otlular belki öyle değil ama özellikle sarımsaklı ve acılı olandan az kullanmak gerekiyor. Mesela sarımsaklı olanı zeytinyağlarınızın üzerine gezdirebilirsiniz. Bir kaşık koyabilirsiniz, salatalarınıza koyabilirsiniz ama sadece onu kullanırsanız gerçekten fazla bir aroma verecektir. Ve yine acı da öyle. Bütün acısını zeytinyağı vereceği için daha damla damla kullanmak lazım. Daha dikkatli olmak lazım. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Gelelim ekmeğimizin yapımına. Bir bardak tam buğday unu, yarım bardak da beyaz un kullanıyorum. Yine iki yüz elli mililitrelik bardağımız var.
Parmağınızı süte soktuğunuzda elinizi çekecek kadar sıcak olmayacak ama bir süre beklettikten sonra elinizi çekme ihtiyacı duyabileceğiniz kadar sıcak. Mayalama sıcağı. Şimdi bunun içerisine önce mayalanabilmesi için bir tatlı kaşığı esmer şeker koydum. Beyaz şeker de koyabilirsiniz. Ve yine bir dolu tatlı kaşığı maya koydum. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Burada süt ve şekerle ya da işte doğal şeker de olabilir bu. Mayayı besliyoruz ve kabarması için fırsat veriyoruz. Tabii en önemli unsur burada tuz. Tuz olarak da ben Maldon tuzun isli deniz tuzunu kullanıyorum. Bunu sadece üzerine de koyabilirsiniz ama ben şimdi içine de bundan koyacağım. Şimdi ortasını açıyorum. Şimdi zeytinyağı eklemek istiyorum. Ben sarımsaklı olandan ekleyeceğim. iki yemek kaşığı. Gördüğünüz gibi biraz kabarmalar başladı. Tam buğday unu çok su alan bir un. O yüzden hamurunuzun süt çekme oranı değişebilir. O zaman biraz daha süt ekleyebilirsiniz veya biraz daha un ekleyebilirsiniz. Şimdi bu çok küçük bir hamur gördüğünüz gibi. Küçük ölçüler yapmaya çalışıyorum. Çünkü istiyorum ki denerken de böyle her şeyden çok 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 yapmak yerine az yapın. Eğer beğenirseniz, ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer beğenirseniz iki katına, üç katına çıkartıp ölçüyü kullanabilirsiniz. Hamurumuz oldu. Şöyle biraz içe katlayarak, katlama yeri içeride kalsın. Biraz altına ve üstüne zeytinyağı dökeceğim. Şimdi altına yapışmasın diye biraz döküyorum. Üstüne de kurumasın diye. Bunu böyle bir saat mayalanmaya bırakacağız. Nasıl yapabilirsiniz? İsterseniz şöyle bezi örtebilirsiniz veya bez üzerine yapışır derseniz kullandığınız kaba göre değişir tabii ya da ölçüye göre. Şöyle düz bir tahta ya da başka bir spatula koyup üstünü örtebilirsiniz. Tercihen ılık bir ortamda, fırınınız çalışıyorsa fırın yakınında olabilir. Güneş alan başka bir mutfağınızın bir köşesinde olabilir. Sıcak bir ortam olsun yeterli. Şimdi bir saat geçti. Ekmeğimize bakalım.
Bu şekilde kabarmış. Tamam, bu bizim için yeterli zaten. Çünkü küçük bir hamur vardı hatırlarsanız. O yüzden küçük bir hamurun zaten devasa bir büyüme bekleyemeyiz. Bu, bu hamur için yeterli bir büyüklük. Şimdi ben döküm tavada pişireceğim. Döküm tavada pişirmek zorunda değilsiniz. Herhangi bir şeyde pişirebilirsiniz. Şimdi önce zeytinyağı döküyorum altına tavanın. Şöyle elimle iz vererek tırnaklı pide yapar gibi bu şekilde ekmeğimi yaydım. Bu ekmeğin üzerine biraz daha zeytinyağı döküyorum. Bu şekilde tuzu da üzerine döküyorum. İtalyanlar buna e, tuz banyosu yaptırıyorlar. Daha doğrusu tuz marinesi yaptırıyorlar. Bunun da üstünü kapatacağım. Biraz da böyle dinlenecek. Bir yarım saatte böyle bekleyecek. Yine isterseniz şöyle bir kürek gibi bir şey koyup üzerine kapatabilirsiniz. Hamurumuz güzelce dinlendi. Şimdi açalım. Bakın istediğimiz gibi kabarmış. Şimdi son kez şekil veriyorum. Ve iki yüz derecelik fırına yirmi beş dakika pişmek üzere gönderiyorum. Şimdi ekmeği tabağımıza alalım. Bir tahtada güzelce keselim. Tabii sıcakken kesmemek lazım ama size göstermek amacıyla ben şimdi keseceğim. Diye karar verdim. Afiyet olsun.